Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Kısasü'n-Nebiyyin 6. bölümünün 10. dersindeyiz. Fi hicri ummihi, annesinin koynunda. Ve kâlet, dedi el ümmül hanunu, şefkatli anne, li uhti Musa, Musa'nın kız kardeşine söyledi. Uht kelimesi kız kardeş demektir. Küçüğü içinde kullanılır Arapçada, büyüğü içinde kullanılır. Yani hani biz Türkçe'de küçük ise kendisinden kız kardeşi deriz, büyükse ablası deriz. Ama Arapçada ikisine de uht kelimesi kullanılıyor. Ki burada zaten bellidir ablası olduğu. Çünkü Hz. Musa Aleyhisselam daha bebek, o ise ablası ise büyük. Musa'nın kız kardeşine söyledi. Musa'nın ablasına söyledi. İzhebi, git ya binti, kızım. Venzuri, bak, ahaki, kardeşine bak. Leallehu hayyun, belki o diridir, sağdır belki. İnne Allah, şüphesiz ki Allah kad vaadeni, bana vaat etmiştir. Ennehu, şüphesiz ki o yeruddu tifle, çocuğu döndürecek ileyye bana ve ennehu, ve muhakkak ki o Celle Celaluhu yahfazuhu, onu koruyacak. Ve zehebet, gitti uhtu Musa, Musa Aleyhisselam'ın ablası gitti. Tebhasu, araştırıyor, an ahiha, kardeşi hakkında araştırma yapıyor. Ve semi'atin nase, insanları duydu. Yetehaddesûne, konuşuyorlar. An tiflin cemilin, güzel bir çocuk hakkında konuşuyorlar. Fi kasril meliki, kralın sarayında güzel bir çocuktan bahsediyorlar. Zehebeti seyyidetü, bu hanımefendi gitti, yani Musa Aleyhisselam'ın ablası. Ve vakafet, durdu. Tesme'u, dinliyor. Hadisen nisai, kadınların konuşmasını dinliyor. Fil kasri, sarayda. Ne diyorlar kendi aralarında? Hel caetil murdi'u, süt anne geldi mi? Elleti, o süt anne ki talebet hel meliketü, kraliçe onu istemişti min Esvane, Esvan'dan. Naam ya seyyideti, evet efendim. Velakinne tifle, fakat çocuk eba eyden, aynı şekilde kaçındı. Velem yertadi' süt emmedi. Ya selam, ya selam, bu da bir acayiplik ifadesidir. Bir kalıp ifadedir. Şaşkınlığı bildiren önlemlerden birisidir. Ma şe'nu hâzâ tifli? Bu çocuğun durumu ne? Lealle hâzihi, belki bu hiye sadise, altıncıdır belki. Elleti cerrabethel meliketu, kraliçenin denediği, tecrübe ettiği, denediği altıncısıdır belki.
Naam, evet, ve yekulune ve diyorlar inneha şüphesiz ki o murdi'un nazifetun cidden çok temiz bir süt annedir. Ve kullun her çocuk yertadi'u minha ondan süt emer. Süt emiyor. Hiçbir çocuk onun sütünü geri çevirmiyor. Semi'at duydu. Uhtu Musa, Musa'nın ablası hadel kelame bu sözü duydu. Ve kâlet dedi bi edebin edep ile ve lütfin nezaket ile. Ene ben a'rifu tanıyorum imra'aten fil beledi şehirde bir kadını tanıyorum. La budde kaçınılmazdır. En yertadi'a süt emmesi minha ondan at-tiflu çocuğun süt emmesi kaçınılmazdır. Yani çocuk mutlaka ondan süt emer dedi. Kâlet imra'atun bir kadın dedi ene ben la usaddiku. Bunu tasdik etmiyorum dedi. Kad cerrabna biz tecrübe ettik, denedik sitte meradi'a 6 tane süt anne denedik. Velakinne tifle fakat çocuk lem yertadi' süt emmedi. Kâlet uhra diğer kadın dedi. Ve limâzâ niçin la nucerribu sâbi'ate yedinciyi denemiyoruz. Mâzâ aleyna aleyhimizde ne olur? Yani biz neyi kaybederiz onu da denersek? Ve vasalel haberu haber ulaştı ilel meliketi kraliçeye ulaştı. Fetalebetil cariyete kızı istedi, kız ile görüşmek istedi. Yani Hazreti Musa'nın ablasının getirilmesini istedi. Ve kâlet dedi izhebi git ve huzi al ma'aki beraberinde al hadihil mer'ete bu kadını al. Ve caet Ümmü Musa, Musa aleyhisselamın annesi geldi. Ve caet geldi hadimetun bir hizmetçi ve kaddemet ileyha Musa, Musa'yı ona takdim etti. Fe'tenekat tiflu çocuk boynuna sarıldı. El mer'ete kadının boynuna sarıldı ve akbele yöneldi yertadi'u süt emmeye yöneldi. Keennehu sanki o kane idi minha ondan yana annesinden yana ala mi'adin bir randevu üzerindeydi. Sanki bir randevulaşmış da o randevunun vakti gelmişti. Ve limâzâ niçin la yertadi'u süt emmez ve hiye o ümmühül hanûnü onun şefkatli annesidir. Ve limâzâ la yertadi'u niçin süt emmez ve huve câi'un o açtır münzü selâseti eyyamin 3 günden beri. Ve acibetil meliketu kraliçe şaşırdı. Ve acibe ehlül kasri saray ehli saray halkı şaşırdı. Ve irtabe firavun Firavun şüphelendi. Ve kâle dedi limaza niçin kabile hâzâ tiflu bu çocuk kabul etti. Hâzihil mer'ete bu çocuk, bu kadını kabul etti. Fehel hiye ummuhu o onun annesi midir?
Kâlet Ümmü Musa, Musa Aleyhisselam'ın annesi dedi, ya seyyidi efendim, ene ben imraetun bir kadınım, tayyibetür rihi kokusu hoş bir kadınım, tayyibetül lebeni sütü hoş bir kadınım, kullu tiflin her çocuk yakbeluni beni kabul eder. Ve sekete Firavunu, Firavun sustu ve ecra icra etti, aleyha onun üzerine rızkın bir rızık icra etti. Yani ona bir ücret tahsis etti çocuğa bakım ücreti. Ve racaat döndü Ümmü Musa, Musa Aleyhisselam'ın annesi döndü ila beytiha evine döndü ve fi hicriha Musa koynunda Musa olduğu halde. Ayet-i kerimede bu nasıl ifade ediliyor? Ferradednahu onu geri çevirdik. İla ümmiha, ila ümmihi annesine geri çevirdik. Key ta ki tekarra aynuha gözü aydın olsun, annesinin gözü aydın olsun. Ve la tahzene ve üzülmesin ve li ta'leme ve bilsin diye enne va'dallahi hakkun şüphesiz ki Allah'ın vaadi haktır. Velakinne fakat ekserun nasi insanların çoğu la ya'lemun bilmezler. Velhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in.